Ege'nin gizli cenneti Muğla'nın Ortaca ilçesinde bulunan Sarıgerme'ye hoş geldiniz. Bölgenin en özel ve en lüks projesindeyiz. Dalaman Havalimanı'na sadece 15 kilometre mesafede yer alıyor. Arsa payı 350-600 metrekare arasında olan 9 adet villamız 3+1 net 180 metrekaredir. Dalaman çayı ve deniz manzarasına sahip bu eşsiz villalar lansman fiyatlarıyla satışa sunulmuştur. Yalnızca 9 villadan oluşan bu proje huzuru ve lüks yaşamı bir araya getiriyor. Salonumuz çift giriş çıkışlıdır. Ayrıca tüm villalarımız deniz manzarasına sahip. Villanın her köşesinde yüksek kalite birinci sınıf mobilyalar dikkatle seçilmiş ve tüm odalar şık bir şekilde döşenmiştir. Zeminler zarif 60'a 120 seramikle kaplanmıştır. Mutfakta ise lüks İtalyan porseleni kullanılarak mutfak mermeri ve ada masası özenle tasarlanmıştır. Her detayında zarafet ve şıklık ön plandadır. Son olarak Muğla'nın Ortaca ilçesine bağlı şirin bir kasaba olan Sarıgerme, ünlü plajı ile geniş kumsallar ve temiz bir denize sahiptir. Çevresindeki lüks oteller konforlu konaklama seçenekleriyle öne çıkar. Ayrıca doğal güzellikleri ve huzur dolu atmosferiyle rahatlatıcı bir tatil noktasıdır. Sarıgerme'nin bu özel ve lüks projenin ayrıntıları için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.